Manyak herif.
Bendeki dehaya ancak delilik eşlik edebilirdi Miroğlu. Adam öldürmenin bile insanı bir süre sonra rutinleştirebileceğine inanır mısın?
Seni bu sıkıntılı hayattan kurtarmanın yolunu biliyorum aşağılık herif. Madem canın değişiklik istiyor karşıma çık.
<laughs> Ha, yapma ama. İşin hemen kolayına kaçıyorsun. Bak yiğidim. Sayenizde zorunlu istirahat yapmaktayken bol bol Amerikan filmi izledim. Notlar aldım. Action nedir? İşte onu bulmaya çalıştım, onu. <laughs> Senin için yaptığım bu törenden etkilenemediğini söyleyemezsin. He?
Korkaklığın adını değiştirsen bile korkunu gizleyebildiğini mi sanıyorsun?
He? He? Ne dedi o? Yüksekten atıyorsun karakule. Ben sadece biraz eğleniyorum. Hayatın her anından zevk almayı severim ben. Ölürken de zevk alacağım, öldürürken de.
Benim senin kadar bol vaktim yok. Ayşegül'ü istiyorum. Kızı gönder.
Ha, sinemada kimse sahiden ölmez ki Miroğlu. Baba mesleğini ne çabuk unuttun.
Buraya yalnız gelmedim Turgay Atacan. Üçe kadar sayacağım.
He, bir, iki...
Ayşegül'ü teslim etmezsen filmin gerçekten kanlı biter.
Reis! Usta!
Hastayım bu herife zayım. Ne bok yemeği bu herif burada zayım.
Tabancanı yerine koy Miroğlu. Ve bu kez bana sakın emir almaktan hoşlanmam cümlesini tekrarlama.
Ben burada kendi hesabım için varım.
Çocuk olma. Başından beri olayın takibindeyiz. Avukatını sağ görmek istiyorsan bana güvenmek zorundasın.
Koruduğunuz Ayşegül mü yoksa o adi çakal mı?
Kızı bize teslim et Turgay Atacan. Bu seferlik canın bağışlanacak. Ama Ayşegül Hanım'a zarar verecek olursan burayı tümden havaya uçuracak mühimmat yanımda. On saniye süren var. Saymaya başlıyorum. Bir.
Şu bölümü al.
Al şunu.
İki.
Şu çantayı da al. Hemen tüy buradan. Hemen. Hadi, hadi, hadi.
Üç.
Sen ne yapacaksın abi?
Sen beni bırak.
Dört.
Al. Çöz şunu. Kızı dışarı çıkar.
Emin misin abi?
Seninle ne zaman bu konuları tartışmaya başladık Hakkı?
Beş.
Al hadi yürü. Yürü, yürü.
Altı. Yedi.
Turgay itine kıyamıyorsunuz tabii. Sizin göreviniz onu korumak. O sizin ve sizin sisteminizin tetikçisi.
Yorum yapmayı bırak Miroğlu. Bak karşıdan kim geliyor.
Sen iyi misin?
Buradan gidersem iyi olacağım. Turgay kaçmaya hazırlanıyor.
Daha doğrusu kaçmasına izin veriliyor.
Çocuk olmayı. Deniz tarafı kuşatıldı. Hiçbir yere gidemez. Şimdi ne diyeceksin Miroğlu? Hala Turgay'ı istiyorsan onu boğazdaki balıkların midesinden ayıklaman gerekecek.